Yeni bir rapora göre 4 aylık koronavirüs karantinasına rağmen Hindistanlı Hristiyanlara karşı zulümlerin arttığı belirtildi. Rapora göre Hindistan'daki Hristiyanlar Hindu radikallerin korkunç şiddetine maruz kalıyor.
Hindistan'daki Hristiyanlar Hindu radikal aşırılık yanlılarının korkunç şiddetine maruz kalıyor. Bu kötü kampanya, Hindistan hükümetinin ülkeyi bir Hindu milletine dönüştürmesi gündemiyle örtüşüyor. Bir insan hakları grubu tarafından hazırlanan yeni bir rapor, 4 aylık bir koronavirüs karantinasına rağmen Hindistan'daki Hristiyanların dini kaynaklı zulümlerde bir artışla karşı karşıya olduklarını iddia ediyor. Persecution Relief'e göre Carkhand, Uttar Pradeş, Tamil Nadu ve Çatisgar'ın 4 eyaleti şu anda Hristiyanlar için en tehlikeli yerler. Burada düzenli olayların dayak, tutuklamalar, kilise yıkımları ve bazen de ölümlerin olduğu görülüyor. Şehitlerin Sesi adlı kuruluştan Todd Nettleton, CBN News'e verdiği röportajda polis çağrılır ve zaman zaman Hristiyan olan tutuklanır ve Hristiyan olduğu için toplumsal uyumsuzluk yaratmakla ve sorunlara neden olmakla suçlanır diyerek durumun vahametini bildirdi. Hindistan'ın anayasası din özgürlüğünü garanti ediyor ancak Nettleton, Hindistan hükümetinin dini değişimleri yasaklayacak bir ulusal yasayı zorladığını söylüyor. Bunlar kısacası din değiştirilemeyeceğini söyleyen yasalar. Eğer Hindistan'da biri dinini değiştirmek istiyorsa bir sulh hakiminin karşısına çıkmak zorunda. Şimdiye kadar Hindistan'ın 29 eyaletinden 8'i dönüşüm karşıtı yasaları kabul etti.